Kahramanmaraş, Malatya ve Kilis'te çocuklar, İsrail'in saldırıları altındaki Filistin'e destek amacıyla resim çizdi. Kahramanmaraş, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde bir araya gelen çocuklar, "Gazze'de hayalleri yok edilen çocukların sesini duyurmak için çiziyoruz" etkinliğinde Filistin bayrağı, Mescid-i Aksa ile çeşitli figürleri çizdi. Malatya Kanalboyu Caddesi'nde, Yetim Vakfı Malatya Temsilciliğinin koordinesinde gerçekleştirilen etkinlikte çocuklar, Filistin bayrağı, Mescid-i Aksa ile Hanzala figürünü çizdi. Kilis'te de Yetim Vakfı öncülüğünde Kilis Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte çocuklar, Filistin ve Türk bayrağı, Mescid-i Aksa resimleri yaptı.